Hüseyin Bey, etkinliğimize hoş geldiniz. Ortak veri sorumluluğunun benimsenmesinin önemi sizce nelerdir? Bize bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii ki kanunumuzun veri sorumlularına yüklediği bir takım yükümlülükler var. Keza bir de sorumluluklar var. Veri sorumlusunun birden çok olduğu durumda bu farklı aktörlerin her birinin veri sorumlusu olarak benimsenmiş olması, bunun önünün açılmış olması ilgili kişinin hak ve menfaatlerinin korunması bakımından fevkalade önemli. Çünkü ilgili kişi bu yükümlülüklerin yerine getirilmesini her bir veri sorumlusundan isteyebilecek ve sorumluluk bakımından da her bir veri sorumlusuna başvurabilecektir. Bu anlamda kurulun vermiş olduğu ve ortak veri sorumluluğunu kabul eden karar, ilke kararı fevkalade isabetli ve önemli sonuçlar doğuracaktır.